Evet, hazır mıyız? Koç.
Sorry.
Kusura bakmayın.
Yes, this game was special for me because I know that it's my last game for Samsunspor.
Bu maç benim için özel bir maçtı çünkü Samsunspor'daki son maçım olacaktı.
Before the game, we made the decision to let the players play who played the last weeks, not so many minutes, not so much.
Tabii maçtan önce de son haftalarda, son maçlarda çok fazla forma şansı bulmayan oyuncuların oynamasına karar vermiştik.
And we had a lot of problems in the central defense with the central defenders. Satka, Alim, and Rick are not in the squad because they are injured, and this is what we saw back in especially first half.
Tabii geride defansif anlamda çok fazla problemlerimiz oldu. Çünkü stoper olarak Satka, Alim ve Rick sakatlıkları sebebiyle bizimle birlikte değillerdi.
And this is always the same in football when the defense is a little bit weak, yeah, you feel not comfortable, you cannot play your style.
Tabii futbolda bu her zaman böyledir. Eğer defansınız birazcık zayıf olursa istediğiniz oyunu ne yazık ki sahada gösteremiyorsunuz.
But the guys on the pitch tried their best, especially when we were with 10 men. They fight and try to come back. But at the end, it's not nice that we have no point today. But the big goal we reached last week.
Tabii sahada oynayan bütün futbolcularım ellerinden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalıştılar. Özellikle 10 kişi kaldığımızda inanılmaz bir performans gösterdiler ki pozisyonlara girip geri gelmeye çalıştılar. Ne yazık ki bunu başaramadılar ama en önemli şey tabii ki de biz buradan puan ya da puanlar alarak ayrılmak istemiştik ama geçen hafta bugün iyi bir sonuç almamış olsak da biz geçen hafta en büyük hedefimize zaten ulaştık.
So at the end, I have to say thank you to my players. Yeah, they suffered really hard. They suffered so much in the last Weeks, months, when we come, we worked hard always. I don't let them out. I always continue, give them no space to come out of position. And so we reached this big goal. And yes, I know we made a little bit miracle in Turkish football that we stay now in the league.
Buradan oyuncularıma tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Açıkçası haftalar boyunca, çok uzun bir süre boyunca acı çektiler. Onlara antrenmanlarda çok fazla yüklendiğim oldu. O pozisyonumuzdan aşağıya düşmemeleri için, o bulunmuş olduğumuz pozisyonun kıymetini bilmeleri için bazen onlara acı çektirdiğim oldu. Çok çalıştık, kolay olmadı bugünlere gelmek. Sonunda da başardık. Hatta futbolda küçük de olsa bir mucize gerçekleştirdik diyebilirim.
So thank you to all of you for the time what we had together. Yeah, it was great for me. Really, really good experience. Thank you for all this.
Tabii ben her birinize teşekkür etmek istiyorum. Bunca zaman birlikte olduk. Birlikte geçirmiş olduğumuz bu zaman içinde ben sizlere teşekkür ediyorum. Benim için çok güzel bir tecrübeydi.
Okay.
Soru var mıdır? Evet, teşekkür. Buyurun.
Hocam kısa bir şey soracağım hemen. Çok pardon. Kendisi Samsun'da devam etmeyeceğini söyledi. Süper Lig'de çalışmak istemediğinden kaynaklı mı? Yoksa Avrupa'da çalışmayı mı düşünüyor? Tekrardan ileride bir gün tekrar kendisini Süper Lig'de herhangi bir takım başında görebilecek miyiz?
You are quitting from Samsunspor. Is it because you don't want to work in Super League or you have some offers from abroad? Perhaps in future we will see you again in Super League or...
I don't know what will happen the next weeks, the next months. I don't know. At the moment, I have no contact with other club. I promised always to the president and to all the guys in Samsun that they have to totally focus on Samsunspor, and this is what I did. Now I go for holiday, I go need rest. It was a hard season, and then we will see what happened the next week. I don't know.
Açıkçası önümüzdeki günlerde veya haftalarda tam olarak ne olacak bilemiyorum. Herhangi bir kulüple bir konuşmam veya bir temasım da olmadı. Her zaman başkanımıza verdiğim bir söz vardı. Burada olduğum sürece kesinlikle tüm odak noktam Samsunspor olacak ve hedefimiz olacak diye. Onu da başardık ki çok zor bir sezon oldu bizim için. Şimdi tatile çıkacağım, biraz dinlenmem gerekiyor her şeyden önce. Tabii daha sonraki günlerde biraz daha zaman geçtikçe karar vereceğim.
But one last sentence from my side for you.
Teşekkür ediyoruz.
Son bir cümlem olacak size.
Yeah. Yeah. I enjoyed Very much to work in this country, to work in the Super League. This is a special league with a lot of emotions, <laughs> many difficult situations, but special. Yeah, I loved to work there, and it was a great experience for me. Therefore, thank you for this experience.
Tabii ben burada belli bir zaman geçirdim. Burada geçirmiş olduğum bu zaman da benim için çok özel oldu. Burada çalışmaktan ötürü de çok zevk aldım. Bu ülkede, bu Süper Lig'de çalışıyor olmaktan ötürü de çok büyük bir zevk oldu. Çok duyguların çok yoğun yaşandığı bir ülke. Benim için çok güzel bir tecrübe oldu. Bana bu fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ediyorum zaten.
Teşekkür ederiz.
Abi ortaya alabilir miyiz? Ha, ön taraf. Ha, tamam. Cemal sen biraz geri gel kardeşim sana zahmet.
Hocam öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Samsun gazetecileri olarak çok teşekkür ediyoruz. Çok iyi anlar yaşattılar. Onur gerçekten gurur duyduk. Hem bilimsel anlamda, futbol bilimsel anlamda hem şahsiyet olarak bu inanılmaz bir insan. Biz teşekkür ediyoruz. Samsun'umuzun ve Türkiye'mizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün büyük heykeline size hediye etmek istiyoruz. Samsun'un markası, Samsun'un her şeyi. Kabul ederseniz teşekkür ederiz hocam.
Evet, kameralar oldu.
Sizi hiç unutmayacağız hocam. Gerçekten hiç unutmayacağız.
Eğilebilir miyiz? Pardon.
Kendinize iyi bakın.
Pardon, çekim yapıyoruz.
İnşallah daha başarılı olarak görüşürüz. İnşallah Samsun'a tekrar geliriz. Biz de Samsun'da başarılı.
Saygınan Bey, hocanın son maçı diye plaket takdimi oldu. Kusura bakmayın.